Sen öyle mi izliyorsun Burak? Ya bir Travis'in klibi gibi düşünme yani.
Hayır tabii ki canım. Reynmen.
Veya başkası.
Hayır, hayır. Ne alaka Allah aşkına.
Ne bileyim oğlum, trap dinleyen adamsın sonuçta.
Ya trap dinleyen adamım da yani hoşuma gitmedi bir klip, bilmiyorum.
Çoğunlukla.
İzleyelim, bir daha izleyelim.
İyisini sen yap yarrak. Kişisama elli beş lira. Aferin böyle ol işte. Bir de bir pornomu atarım. Hayret içerisinde kalırsın tatlım.
Bir daha banlıyorum ben bunu.
Amına siktiğim bir.
Aferin böyle ol işte yazmış. <chuckles> Aferin köle falan diyor.
Yılmaz ben. <laughs> Aferin gidiyor ya. Sen herkese.
Dur dur ben bunu bak banlıyorum Ferit. Bu da atsın, biraz da atsın.
Banla aç. <laughs> Aga yirmi ikisinde maaş atıyor, sonrasında sub olacak. Olsak çekişe katılabiliyor muyum değil mi? Hani üç gün almış oluyor. Yani sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Problem yok. Hiç sıkıntı yok Yılmaz. Dur şu şarkıyı dinleyelim ya. Ryzenhaft. altıncı ayın kutlu olsun. Ananı satayım. iPhone on iki Pro mu? Viral. Apple.
Hazır değildim, bir anda oluverdi.
Dur Kemal R P'si.
Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi.
Buyurun buyurun buyurun.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da söner.
Klipi klipi. Dur dur şöyle dur. O böyle. Buyurun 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 buyurun. Böyle. <laughs> Hop.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim.
Ya! Ananı sikeyim, sese bak.
Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına.
Berat okuyacağım.
Beni dal yanına. Gidelim bu dünyada. Beni dal yanına. Geçici yok çektiğim dertlerin, düzenim kalmadı, razıyım her şeye.
Bu kısmı bayağı beğendim ben mesela.
Ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar, hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
İzledim şifrası. Burası da çok iyi.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali.
Ya.
Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına. Oh, oh, oh. Beni
Aa, aa, aa.
gidelim
Ben şeyi anlamıyorum. Reynmen ak gezenler gibi hep ölüp diriliyor abi. Ben anlamıyorum ama her klipte.
Abi adam seviyor reenkarnasyonu.
Seviyor abi.
Seviyor abi. Karışamazsınız yani.
Beni dal yanına.
Rüyaymış abi.
Ferit rüyanda hiç öldün mü?
Çok. Rüyayı geç.
Uyanınca salak gibi olmuyor mu?
Ya rüyayı geç. Her gün ölüp diriliyoruz be Sami.
Kurumuş boğazım amına koyayım ya.
Aga amına koyayım ne diyeceğimi bulamadım.
Ya.
Tamam yak kanka boş ver.
Rüyanda ölemezsin. Doğru diyor. Rüyanda ölemezsin Sami. Tam, tam ölmeye yakın.
Uyanıyorsun.
Aynen öyle.
İşte salak gibi uyanıyor.
Benim rüyamda bir ara çok fazla deprem oluyordu.
Ben ne oluyor?
Sürekli. Ve ama deprem oluyor ve yıkılıyor binam. Yan yıkılıyor. Pencereden bir anda böyle yürüyerek devam ediyordum. Yani <laughs>
Klip gibi abi o ne amına koyayım? <chuckles>
bak şimdi bina bu ya. Bina böyle yıkılıyor.
He.
Tam buraya geldiğinde bina şöyle oluyor ya. Bak şöyle ben de şuradayım falan.
Hı.
Burada atlıyordum tık diye.
Eee?
Hı.
Zemin bura. Atlıyordum, buradan devam ediyordum. Yürüme kaçıyordum. Bina o sırada yıkılıyor.
Sonra eline Kar doksan sekiz falan geliyor böyle, değil mi?
<laughs>
Dürbünlü adam oluyor.
Şeye yazsana bunu, Reynmen'e yapsana, klip yapsın abi.
Sana yemin ederim böyle oluyordur ya. Bak.
Bak evet Reynmen bunu kullanabilir klipte abi.
Bir anda böyle atladıktan sonra çok güzel.
O tarz. Aynen öyle.